Yaklaşık birkaç saat önce İtalya'dan gelen haberler Galatasaray'ın Napoli'nin santrforu Osimhen'i transfer etme yolunda olduğu yönündeydi. Ve artık Osimhen yaklaşık iki saat sonra uçağa binecek ve Galatasaray'a kendisini bir yıllığına bağlayacak, imzayı atacak. Nihat, çok gerçekten sansasyonel bir transfer. Osimhen e, İtalya Ligi'nde gol krallığı yaşamış. Napoli'ye yıllar sonra şampiyonluğu getiren kadronun golcüsü olmuş. E, şu anda piyasa değeri işte yüz milyon euronun üzerinde olan, zaten çıkış maddesi yüz otuz milyon euro ve bir yıl için, belki altı ay için o detayları konuşacağız ama netice itibariyle bu gece yarısı Galatasaray'a, Galatasaray'da oynamak üzere İstanbul'da geliyor. Sen ilk gördüğünde haberleri ne düşündün?
Sever olarak beklemediğim bir durumdu. Çünkü bahsettiğimiz oyuncu Osimhen. Dünyanın büyük takımlarının istediği, Napoli tarafının bir bonservis bedeli biçtiği. Sonuçta şu an dünyada baktığında en değerli forvet oyuncularından biri. Alınması zor bonservisi verilerek. Evet. Orada bir sıkıntılar olmuş. İş bugüne gelmiş. Galatasaray devreye girdi. Nokta atışı, son dakika golü atarsın ya, inanılmaz mutluluk verir. O takım taraftarları gurur duyar. Zevkten dört köşe olur misali. Şu an Galatasaray taraftarlar da bence şokta. Çünkü sezon başladı, playoff oynanıldı, Şampiyonlar Ligi'ne girmeyen Galatasaray, ligde beklenilen oyunu oynamayan, Süper Kupayı kaybeden, beş sıfır yenilen Beşiktaş'a karşı bir Galatasaray, takım içindeki sıkıntılar, yönetimdeki sıkıntılar konuşulurken birden gök gürültülü, fırtınalı, hortumun koptuğu hava değişti. Güneşli bir akşam üstüne uyanan Galatasaray camiasını gördük ki şu an inanılmaz mutlular. Baktığında da gündem Osimhen. Bence şoktalar ama diğer tarafta da şimdi eleştiri zamanı eleştiri, övgü zamanı da övgü gerekiyor. Şimdi bu transfer nasıl oldu, ne oldu detayları anlatırlar. Ben işin orasında değilim.
Ben anlatırız.
Osimhen Galatasaray forması giyinecek mi?
Giyecek.
Giyinecek. Tebrik ediyorum. Nokta atışı bir transfer. Çok büyük bir golcü, büyük bir forvet. Oynamış olduğu takımlarda attığı gol sayısı ortada, istatistikleri ortada. Her türlü oyun tarzını oyna. Çift forvet oyna, tek oynat, geçiş oyunu oyna, set oyununu oyna, üçlünün sağında oynat, driplik atar, asist yapar, driplik yapar, adam geçer, şut atar, kafayla gol atar, her türlü golü atar.
Kenarda oynat.
Attı, bunu vaat ediyor. Ben tebrik ediyorum bu transferde emeği geçenleri. Zaten şu an Galatasaray taraftarları da inanılmaz mutlu. Ama şunu da söylemek isterim. Ha, bu transferin daha önce olma olasılığı yoktu.
Yoktu, evet.
Yoktu.
Şimdi bu şunu demem.
O süreci anlatalım istiyorsan.
Keşke Young Boys maçı öncesinde getirseydiniz. Young Boys maçı öncesi Napoli yönetimi bu oyuncuyu yetmişe seksene, yüze yüz ona adı neyse oralarda satmak istiyordu. Bu oyuncu da gitmek istiyordu. O süreç olmadı. Bugün de transferin son günü ki U E F A'ya da listeler verilecek Avrupa Ligi'nde oynamak için.
Çar- Evet, Avrupa Ligi takımları çarşamba verecek. Şampiyonlar Ligi takımları salı günü verecek.
Evet.
Avrupa Ligi takımları yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş çarşamba.
Ama nokta atışı bir transfer. Tebrik ediyorum. Vallahi İtalya'da gol kralı olmuş. Bütün forvetleri aldık, ligimize getirdik.
<laughs> Aynen.
Immobile, Dzeko, değil mi? Icardi. E şimdi de Osim, Osimhen, hayırlı uğurlu olsun. Hep marka değeri deriz. Ben böyle iyi forvet oyuncuların geldiğinde çok mutlu oluyorum. Maç izlerken en sevdiğim şey pozisyonlarda vurdu gol oldu. O ismi yazmaktır. Bol gol izlemektir. Bu sene artık inanılmaz gollü maçlar bizi bekliyor. Sahanın içinde, sahanın dışında inanılmaz bir rekabet bizi bekliyor. Yani bu transfer minimum elli tane konu açar. Başka takımlarla da ilgili.
Tabii ben mesela sosyal medyaya baktım.
Bak Galatasaray Osimhen'i aldı.
Evet.
Ey Mourinho geldi. İtalya'da çalışıyor, herkesi biliyor, Osimhen de biliyor. Mesela biz daha önce niye almadıklara bile evrilebilir. Ama o işler o zamanki şartlarda konuşulsa da şaka gibi gelir. Ben çünkü eğer otur doğru konuşayım. Osimhen'i nereye getiriyorsun? yetmiş milyon, yüz milyon bonservis bedeli verip bu kadar borç varken. E Galatasaray'da kiraladı. Maaşını verecek benim bildiğim on on bir milyon yıllık alacağı.
Evet.
E Galatasaray'da alışık, Icardi'ye de onu veriyor.
Evet.
Hani bütçe var, sponsor da buluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bir Türk futbol sever olarak Türkiye sınırları içinde oynayacak, Galatasaray'a katkı sağlayacak Osimhen'e de canı gönülden başarılar diliyorum.